Oops.
Whoa!
Oh!
How can you act then?
I gotta believe.
Believe your own lie. Merhaba.
Merhabalar. Dört yapalım mı?
Aa, niye? Dört mü? Ne olur ne olmaz.
Dört.
Peki dört dedik.
Dört dedik.
Tamam. Demek ki karısıyım lan, ne yapacaksın? Biz vardır.
Beş derim ben.
Evet, beş, beş, beş bence de.
Reyhan.
Timur. Bak şimdi evet.
Aa, anısı var.
Onun bir de yani ilk bölüm olması falan.
Aynen. Bizim de ilk sahnemizdi beraber çalıştığımız.
Real'de de ilk o sahneyi mi çektik birlikte?
Real'de ilk aksiyonu çektik. Aksiyondan hemen sonra onu çektik.
Real'de tamam aslında o blok.
Evet, o blok. İlk blok.
Yani e, bir şey söyleyeceğim, bilemiyorum. Ben ona bir bile diyebilirim şu an.
Bir diyelim ona.
Bir mi diyelim?
Bir diyelim.
Hadi bir dedik, tamam.
Bir.
İki de olurdu ama üç diyoruz.
Evet evet üç.
Tamam.
<laughs>
Ops. Ops. <laughs>
Var ya, ceza yazılacak diye nasıl yandan yandan.
Gelin gelin size de soralım.
Güzel oldu bu. Tuttum tuttum tuttum, bendesin tamam. Bendesin tamam. Tamam. Gel gel, tutuyorum seni.
Ha, ben aslında gerçi iki bir kardeş oldular aynen. İki ile birinin yeri değişebilir.
Bir iki değil mi? Yani o, o, o tek bir blok. Tamam o zaman. Bu sıralamayı yaptık ama şu sahnelere de bence bir değinmek lazım. Yemeğe çıkıyoruz ya ilk defa, ilk yemeğe çıktığımız.
Evet, o çok tatlıydı.
O hem yani hem böyle e, uzun ve çok dolu dolu bir sahneydi.
Evet.
O, o mesela benim için yani ilk ikidir, ilk üçtür direkt o sahne.
Evet. Doğru doğru. Ben de onu ilk ikiye koyardım.
Neden buradasın sen?
Sana bakarak hatırlamaya çalışıyorum. Bonusumu söylüyorum. İlk kulübe sahnemiz.
Başka bir evrende karşılaşabilseydik diye.
Veliaht ve TimHan'ı bu kadar sahiplendiğiniz için çok teşekkür ederiz. Bizim de oynama şevkimizi artırıyorsunuz.
Kesinlikle.
Evet. Yeni bölümde görüşmek üzere.
Bizi izlemeye devam edin.